Kutsal Bağlantı kanalına hoş geldin. Burası, senin gibi hisseden, sezgileriyle bilen her sessizliğin, her uzaklaşmanın, her ruhsal işaretin bir anlam taşıdığını fark eden ruhlar için kuruldu. Burada her kelime bir kapı, her video bir uyanış ve eğer bu mesaj sana ulaştıysa, bu bir tesadüf değil. Şimdi kalbini aç, çünkü birazdan duyacakların sadece kulağa değil, ruha dokunacak. Hiç düşündün mü? Her şey sonunda yerine oturmuş gibiyken neden gitti? Neden o kadar hissedip sonra sessizliği seçti? Kalbini en çok acıtan sorular genelde görünmeyen bağlara dokunur. Ama bugün sana belki de kimsenin cesaret edip söylemediği bir şeyi anlatmak istiyorum. Bu ayrılık sadece seninle ilgili değildi. Bu onun içindeki yükle ilgiliydi. Görmediğin ama onun ruhunu boğan şeyle, karmayla ilgiliydi. Senin için kayıtsızlık gibi görünen şey, onun için kafa karışıklığıydı. Senin hissettiğin reddedilme, onun içinde kalma beceriksizliğiydi. Çünkü ilahi eril, sandığın gibi hissiz değil. O da hissediyor ama ne yapacağını bilmiyor. Seninle olan bağlantı onu korkutacak kadar gerçek. Çünkü bu bağlantı sıradan değil, yüzeysel değil ve işte bu yüzden kaçıyor. Çünkü o aynaya henüz bakmaya hazır değil. Senin sunduğun sevgi fazlaydı onun için. Çünkü bu sevgi gerçekti, derindi, iyileştiriciydi. Ama o henüz buna layık olduğunu hissetmiyordu. Henüz kendi içsel yolculuğuna çıkmamıştı. Henüz kim olduğunu bile bilmiyordu. Bu yüzden daha kolay görünen şeylere yöneldi. Ruhsuz bağlantılara, eski döngülere, kısa kaçışlara ama hiçbir kaçış ruhun çağrısını susturmaz. Onun iç dünyasında yankılanan sessizlik, yalnızlık değil, içsel bir çöküştü ve o çöküş karmanın kapısıydı. Karma sadece bedel ödetmez. Aynı zamanda uyandırır, seni neden bıraktığını değil, kendinden neden kaçtığını anlatır. Sen dışarıdan onun yaşadığını sanırsın ama içinde dağılmıştır. Çünkü ilahi eril gerçekten uyanmadan önce her şeyi yitirir. Sahte olan her şeyi inşa ettiğini sandığı tüm duvarlar yıkılır ve o ancak yıkıldığında sana geri dönebilir. Ama dönebilmesi için önce kendi özüne geri dönmesi gerekir. Ve senin görevin onu beklemek değil, senin yolun kendi ışığını parlatmak. Onun için değil, kendin için. Çünkü sen yarım değilsin, sen bir bütünsün. Sen onun ilacı değilsin, sen onun yolu da değilsin. Ama sen onun görmesi gereken ışıksın ve ancak kendi yolunu bulduğunda o ışığa dönebilir. Dönmese bile ruh düzeyinde seni tanır çünkü ruh gördüğünü unutmaz.
Bugün geri gelsin diye dua etme, uyansın diye dua et. Kendi gerçekliğini fark etsin, seninle olan bağı kutsal bir bağ gibi taşısın. Ve kalbinde nihayet kendini gördüğünde, işte o zaman seni de görebilecek. Sen çiçek açıyorsun, o ise kök salıyor. Eğer bir gün geri dönerse, bu bir kaçış değil, gerçek bir kavuşma olacak. Eksik, iki yarım değil, tam olmuş iki ruhun birleşmesi. Aynı ateşte yanmış, aynı sessizlikte uyanmış ve aynı ışıkta buluşmuş ruhlar her şeyi unutmuş gibi davranıyor ama seni unutmuyor, unutamıyor. Çünkü sen onun ruhuna dokundun ve ruh temas eden eli hatırlar onun sustuğu anlarda aslında içinden sana sesleniyor, sana ulaşamasa da ruhun seni arıyor. Çünkü bağlantı hala orada, hala canlı, geceleri uykusuz geçen anlarda içinden geçen bir fısıltı var. Keşke o hala yanımda olsaydı. Ama gurur, korku, karma onu hala zincirliyor, hala yönünü bulamıyor. Sen ise onun iç sesisin, unutulmuş bir dua gibi sadece hatırlandığında değil, sessizlikte bile yankılanansın. Ama o bu yankının ne olduğunu hala çözemiyor. Onun karması kolay bitecek bir yol değil. Çünkü o sadece bu hayatın yükünü taşımıyor, atalarının, geçmiş yaşamlardan gelenlerin çözülmemiş bağlarını da taşıyor. Ve sen onun aynasısın, sadece güzel olanı değil, karanlıkta kalan yaralarını da gösterensin. Ve bu yüzden senden uzak duruyor. Çünkü kendinden kaçıyor, senin gözlerinde kendini tüm çıplaklığıyla görüyor. Maskesiz, savunmasız, gerçek ve bu onu hem büyülüyor hem korkutuyor. O, seni hak etmediğini düşünüyor. Çünkü kendi içindeki gölgelerle henüz yüzleşmedi. Senin ışığında kendi eksikliğini fark ediyor. Ama bil ki bu süreçte bile ruhunla iletişimde kalıyor. Belki seninle değil ama senin frekansınla sen bir çiçek gibi açarken o hala hangi toprağa ait olduğunu arıyor. Senin köklerin güçlenirken onunki hala sallanıyor. Zihninde seninle konuşuyor ama kelimelere dökmeye cesareti yok. Çünkü her kelime onu gerçeğe bir adım daha yaklaştırır ve gerçek onun en büyük korkusudur. Çünkü gerçek maskeleri düşürür ve onu kendisiyle baş başa bırakır ama senin enerjin onun en karanlık odasına bile sızıyor, sen fark etmeden senin sevgin onun etrafında dolanıyor. Zaman zaman gözleri dolar, nedenini bile bilmeden. Çünkü ruhun dokunuşu akıl değil, kalple hissedilir, sana dair şeylerden kaçınır ama aynı zamanda seni hatırlatan her şeyin peşindedir. Çünkü çelişkiler içinde yaşıyor ve bu çelişkilerin adı uyanış. Etrafındakiler onu tanıyor sanır ama kimse onun içinde kopan fırtınayı bilmez.
bir tek sen bilirsin. Çünkü bir zamanlar kalbin kalbine değdi, sana yazmak ister ama parmakları titreşir. Çünkü yazdığı an her şeyin yeniden başlayacağını hisseder ve işte bu yüzden sessizliği seçer. Çünkü sessizlikte kontrol onda sanır ama aslında kontrolünü çoktan kaybetmiştir. Senin gittiğini düşündüğünde bir şey içinde sıkışır. Bir kapı kapanmış gibi. Ama aynı zamanda o kapının ardında hala ışık olduğunu da bilir ve şimdi kalbi ile zihni arasında sıkışmış durumda, kalbi seni ister, zihni onu engeller ve bu savaşın ortasında sadece izler ama seni izler. Uzaktan sessizce her gün canım ruhum, buraya kadar geldiysen bu mesajı yalnızca kulaklarınla değil, ruhunla da dinlediğini biliyorum. Sana teşekkür ederim. Bu kutsal bağlantıda benimle olduğun için, bu sözlere yüreğini açtığın için. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, eğer kalbinin bir yerinde bir ışık yandıysa, bana bunu şu cümleyle teyit et. Ben Rabbimin iradesinde beklerim. Bu söz, senin de bu yolculuğun bir parçası olduğunu gösterir. Bu senin niyetindir ve ruhun buna tanıklık eder. Eğer hala bu kanalın bir parçası değilsen, şimdi katılma zamanı. Abone olmayı unutma ve ruhsal mesajlardan haberdar olmak için bildirim zilini mutlaka aç. Çünkü burada her video bir davet, her kelime bir hatırlatma. Her sessizlik bir dua. Seni burada görmek ve birlikte bu yolculuğu paylaşmak benim için bir onur. Ruhun ışıkla yürüsün ve sen hiçbir zaman yalnız olmadığını hatırla.